Merhaba arkadaşlar, adım Fadime Kurt. Çukurova Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı nitelikli psikologlar yetiştirmektedir. Çukurova Üniversitesi Merkez Kampüs'te bulunmaktadır. Genel olarak genel biyoloji, ekonomi, sosyal antropoloji gibi diğer psikolojinin alanlarına yönelik dersleri almanın yanında kuramsal dersler de almaktayız. Laboratuvarımız bulunmamaktadır ama öğrencilerin projeleri üzerine çalışma atölyeleri kurmaktayız. 3. ve 4. sınıfta zorunlu staj eğitimimiz bulunmaktadır. Bölümden mezun olduğumda Sağlık Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda, Adalet gibi devlet kurumlarının yanı sıra endüstri sanayi kuruluşlarında, huzur evlerinde, çocuk bakım evlerinde çalışabilmekteyiz. Bölümümü tercih etmemin önemli sebeplerinden bir tanesi köklü bir üniversite olmasıydı. Bölümümde psikolojiyi sevdiğim için, insanlara ilgim olduğu için seçtim. Üniversitemi köklü bir üniversite olmasından dolayı ve kampüsünün çok geniş ve sosyal aktivitelere açık olmasından dolayı tercih ettim.